Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Arkadaşlar bugün Nono Live'da hesap çalanları yakalayacağız. Mesela gelene 170 taş. Hemen başlıyoruz. Hesap mı çalıyor? Bekleyin. Evet. İnşallah hesap çalmıyordur. Bu arada arkadaşlar ben de artık Nono Live'da canlı yayınlara başladım. Haberiniz olsun. Sesi açayım.
Oğlum bana niye böyle diyorsunuz? Ben bilgilendirmek için yaptım bunu. İnanmayın falan dedim ben daha demin.
Ben
Beyler harbi benimle dalga geçmeyin. Bakın şimdi.
YouTube'da ben YouTube'da
Zaten ben taş maş almayacağım. Etmeyeceğim de. Sondaki emojiye bakanlar anladı zaten almayacağımı.
hesap çalanları
Çünkü sana
banlıyorum. Yok, banlıyorum değil de.
yani çünkü taş almayacağım ben. Hesap falan da çalmıyorum. Yani benim anca iki hesabım var zaten.
Evet, bu kardeşimiz arkadaşlar çalmıyormuş.
Ve tamam kankam.
Bu arkadaşımızın yayınından çıkalım.
Tamam o
Arkadaşlar bu arada mesela bakın ben her gün Nono Live'a girip çekilişe katılıyorum. Mesela oha 2000 taş almazsın. Bakın mesela şu an kaç coin'im olmuş? 2 coin'im var. Bunları arkadaşlar ben çekiliş yapıyorum.
Bir dakika.
Selamun aleyküm. Girer girmez kapattı lan. 170 taş alıyorum. Hesap mi çalıyor? Bakalım çalıyor muymuş?
Hayır bak, oyun bitsin gösteririm.
Tamam, göster kardeşim.
Hesap çalmıyorum bak. Oyun bitsin gösteririm. Dur. Hesap çalmıyorum.
Ben YouTube'da
Hesap çalmak suç.
hesap çalanları yakalıyorum.
Hadi gol atın. Buradan atın. Ya. Atın hadi gol.
Video. Dur.
Adını söyleyeyim.
Bak şimdi gösteririm hesap çalanlara.
İstersen
Hesap çalmadığımı. Bu bir gol atak da.
izlersin.
Dur bir gol yiyek. Hadi ya.
Video
Tamam yani. Hesap çalmadığım için sorun yok.
tamam. Arkadaşlar şu an galiba internet biraz kötü. Bazen donabiliyor.
Tamam. Olur. Dur.
Şöyle bir çevireyim.
Bunlar bir gol atsın. Söyle.
Tamam. Birkaç takımları ben hemen şöyle.
Hı. Tamam bak göstereyim. Bak çıkayım şurada. Bak.
Ha tamam. Tamam. Tamamdır.
Sen sileyim. Geri girerim yani sorun yok.
Yok. Silme.
Tek hesap benim hesabım.
Tamam. Silmesin.
Bak. Videoda mısın?
Evet. Şu anda videodayız. İzlersin sen.
Eren TV hoş geldin. Karışık Gamer'ın kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Ben takip ediyorum.
Prim için teşekkürler.
Ne diyeyim?
Kaya adamın
Sorun yok. İstersen takip etme.
Kaya adamın gücü. Hediye olarak seni takip edeceğim. Hemen arkadaşlar. Hemen arkadaşlar yenilenmiş. Bir yenileyelim. Gelene 170 taş alıyorum. Hesap çalmayı dur, öyle yazmayayım da.
Ama ne altı hesabım be?
Ne? Şöyle.
Let's settle this beef.
Hemen TT'de
Dur. Hesapları silirim. Coin, hani coin atacaktın lan?
yayındayım.
Hani coin atacaktın?
Dur, canlı yayında değilim.
He? Hani coin atacaktın? Atmıyor. Atmıyorsun yalancı. Coin atmadan bu canlı yayını kapatmıyorum. Coin at, canlı yayını kapatırım. Coin at ama oyunu çıkarımı bir daha yapmam.
Şu an sağır olduğumuz için sesini kıstım. Evet. Bu arkadaşlar bize hiçbir şey yazmıyor, görmüyor. Bunu durduramadık. 170 taş alıyorum gelene.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Cidden çok
Hesap çalma.
Aradaki İrem sana küfür etti chat.
Ne dedi lan anlamadım.
Aradaki amına koyduğum.
Şeyden
Hemen
<laughs>
YouTube'da
Sıfır hesap çaldım. Hesap çalmış.
buradan çete sesleniyorum.
canlı
Hepinizin tamamına koyayım.
<gasps> Chat Instagram veriyorum.
ne lan?
Gelin chat.
Şeyi,
Ya canlı yayında falan değilim ya.
Instagram'ı ver. Herkesi tek tek engellerim.
Hep öyle yazıyor.
Orospu çocuğuna bak.
Chat amına kodumun lan bu dedi biri.
Buradan çete sesleniyorum.
Küfür etme.
Hepinizin tamamına.
Gelip sikim mi o kimse? <laughs> İrem sen bunlara dayanamazsın dedi ki biri.
Tövbe tövbe, çok fazla küfür ediyorlar.
Terbiyesiz dedi, gelip sikim mi o kimse?
Ne dur bekleyin konuşuyorum. Hepinizin annesinin amına koyayım.
Bak ne dedi bak İrem.
Tamam arkadaşlar annenize küfür.
Pis seni sen kimsin?
Pis seni sen kimsin? Ananım ben yavrum, ananım.
Sen kimsin? Bak küfür ediyorsun.
Hepinizin amına koyarım oğlum. Benimle düzgün konuşun. Hepinizden daha büyüğüm. Ben niye YouTube'da
Ya siktir ya. Neyse.
Or. <laughs> Lan Miraç sikeyim senin götünü küçük göt. Göt veren.
Babaannenin puş. Amına koyarım senin.
OBJ 12.
Supercell Türk senin amına koyayım.
Ben bunu kurban olayım.
Ama dolgulu. Daha çok güzel. He.
Adam gelecek.
Dolgulu yapıyor ama.
Hesap çalma
Çünkü dolguluymuş. Ama dolgulu aynı hani şey şiş yapıyorsun ya dolgulu.
Lan. Yapılan gibi dolgu.
Aha, onlardan.
Telefon kapanacak, yapma ne olur. Giriyorum ben, çıkacak ama.
Emine abla normal güzel örüyor ki dolgulu örüyor. 50-60 lira gidiyor diyeceksin Emine abla.
ban yiyebilirsin.
50-60 gidiyor.
Al. Al.
Allah Allah. 40 lira kar alıyor sen. Yapıyor.
Lan ne
Alın.
100 lira el emeği alıyor.
yapıyorsun?
Ama bir öyle 100 lira gelen abla. Emine abla 100 lira el emeği alıyor. 160 oluyor ya yani 62 tutsa 100 lira da el emeği. Ne yapsak kız yeni yapmaya?
Arkadaşlar.
Abla sen bizim komşunun yanında deme kızım.
Başkaları da var. Mesela biliyor musunuz?
Biz çok dedik. O duymuyor beni.
Böyle mesela birader falan yazıyor.
O da güzel yiyor. 140, 140 örüyor.
Brawl Stars göstermesi.
Yapma ya. Çalan yapma. Allah rızası için. Yapmayın. Bir kişi bulasınlar kapatacağım.
Ağladı çocuk. Gelene 360 taş. Hadi bakalım, yakaladım. Tamam. Video çekiyorum. Ban yiyebilirsin.
Hadi başka birine.
Arkadaşlar.
Yok ya, YouTube kanalı açacağım ya, o yüzden.
Tamam. Hesap çalmadikini anladım.
Arkadaşlar.
Bize abone olur musunuz YouTube kanalı?
Bir hafta sonra aç. İnanmıyorsanız al inan kart.
Bu arkadaşımız temizmiş arkadaşlar. Zekiye Musa. Temiz.
Yemin diyor. Ben buna inanmıyorum ama arkadaşlar bununla uğraşmak istemiyorum. Yani 2000 taş zaten buna kimse taş hesap vermez herhalde artık.
Ya ben almıyorum, anlamıyorum.
Herkes Laz çekiyor, YBC çekiyor. Hesap mi çalıyor?
Arkadaşlar bu arada hesap takip ederseniz sevinirim.
Hesap mı çalıyor?
Hesap şu.
YouTube'da video çekiyorum, ban
Yani gördüğünüz gibi hesap bu. Hesap çalmıyorum.
yiyebilirsin.
İstersen göstereyim hesapları.
Ses çok az geliyor.
Gösterirlersen gösteririm.
Sesini fullledim.
Bir hesap var tek o. Lan
Darsa gir.
neden yiyeyim? Laz abi beklemek de mi suç?
Oh.
Almıyorum Brawl Pass.
Hesap çalmadığına
Tamam gireyim.
mutlu oldum. Lazi saat
Aha, tek bu hesap var.
15.00'da bekle. O dur. Yanlış yazdım. Zaman hesap çalanları basacak.
Mod nasıl yapılıyor?
Tamamdır. Bu kardeşle işimiz bitti. Gelin 80 taş alıyorum.
Bir dakika. Beni takip eder misiniz? Ne olur abi? Ne olur bir 100 takipçi olalım.
Hesap çalma.
Arkadaşlar takip edilmezseniz yazmam bak.
Hesap çalmayı
Hiçbirinize 80 taş almam. Beni takip edin.
kes.
İstediğiniz kadar 80 taş. Beni takip edin ne olur. Beni takip edin.
Burada video çekiyorum.
<laughs> Takip eder misiniz?
Ben yiyebilirsin.
Lord Pro TR. Arkadaşlar ne olur. Takip edin. Çalmayı kes. İşime yarar. İyi bak. Tıklıyorum lan. Tıklıyorum. Al olmuyor.
Evet, şu anda ban yiyebilirsin dediğimi okudu. Bak galiba şeyi kapatacak. Hesapları göster.
Bir dakika. Huracı ne? Benim hesabım yok. Birincisi benim hesabım yok. İkincisi mahkemeye nasıl vereceksin? Üçüncüsü Nolve'den nasıl yapacaksın? Nolve'den nasıl yani? Çabuk yayını kapat. Arkadaşlar beni takip edin ne olur. Bak 100 abone olmak istiyorum. 100 abone ne ya? 100 takipçi.
Garip bir arkadaş da. Hesapları. Hı. Göster. Selam kardeşim. Büyük ihtimal bu videoyu izlemiyorsun ama ban atacak galiba. Bakalım ne yazacak. Şu an zaten Egehan Samsa ismi. Ha, tamam. Temizsin. Ben YouTube'da hesap çalanları yakaliyorum. Şu an tekrar yayına geldi. İstersen kanal adını söyleyeyim. Videoyu izlersin. Ve Egehan Samsa kanalına abone olur musun? Ben sana bir coin satayım, çıkayım buradan. Ney bu? Tamamdır. Kaya adam. Tamam, bu arkadaşımıza da Temiz olduğunu anladık. Egehan Samsa'ya arkadaşlar güvenebilirsiniz. Yusuf ve Demir Baba, evet. Yayını kapatmış. Gelene 170 taş buldum. Bir tane.
Dur, kısa bir şey yapayım.
Evet.
Burada çekiliş vardı galiba.
Yayında çok kişi varsa çıkacağım. Yok. Hesap çalmayı kes.
Hesap yok.
Hesaplarını
Ha, daha yeni indi işte.
göster. Hesaplarını göster.
Bir dakika hesabıma gireyim. 2 dakika hesaba gireceğim.
Ben YouTube'da hesap çalanları yakalıyorum.
2 dakika hesaba gireceğim.
Ve evet, buradakiler galiba cahil çıktı. Bana da aldırmasın falan diyor. Galiba şu anda sadece iki kişi farkında. Ben ve başka birisi. Ben bu çocukla uğraşmayacağım. Neymiş adı? Bekleyeyim bir saniye. Neyse. Şu gelene 170 taş var yazıyor ya, Murat Biçim 2. Ona ben çok güvenmedim. Evet arkadaşlar, şimdi videonun yavaştan bir sonuna geleceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben böyle coin'de kazanıyorum.
Tak atsan ne olacak?
Coin'leri böyle çekilişlerden arkadaşlar kazanıyorum. Evet, videonun sonuna geldik. Ben bu videoyu kapatıp YouTube'a yüklemeye koyacağım ve ondan sonrasında arkadaşlar ben onu live'da canlı yayına geçeceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.